Evet.
Bu arada Demirören Medya Grubu'nun da çok güzel çalışmaları var bu konuyla ilgili.
Gülmemek için zor tutuyor şu an kendini, söyleyeyim.
<laughs> Evet ya Hakan yapma.
Tabii tabii.
Bu konuyla ilgili bir haberimiz var. Önce onu izleyelim, üzerine konuşacağız.
Oynaya oynaya gelin çocuklar.
Bu yıl Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılı. Demirören Medya, bir çocuk neşelenirse dünya değişir dedi. Online Çocuk Festivali düzenledi. yirmi üç Nisan saat on altıda Çok Güzel Hareketler iki ekibi YouTube'dan çocuklar için canlı yayın yapacak.
Hepinizi yirmi üç Nisan saat on altı sıfır sıfırda Ç G YouTube kanalına bekliyoruz.
Şenliğin ilk günü ayrıca beslenme uzmanı Dilara Koçak, Milliyet Instagram hesabından çocuklarla birlikte olacak.
yirmi üç Nisan öğleden sonra saat üçte canlı yayında çocuklara sağlıklı atıştırmalıklar hazırlayacağım.
Hürriyet Aile ve Çocuk Yazarı Ömür Kurt, Hürriyet'in Instagram sayfasında canlı yayınlarla yirmi dört Nisan'da Tansa Türk, yirmi beş Nisan'da Mehmet Erbil, yirmi altı Nisan'da da Doğan Cüceloğlu'yla keyifli sohbetler yapacak. Bedensel engelli hayvanlara çare olan hayat tamircisi Hasan Kızıl da iç ısıtan hikayeleriyle yirmi altı Nisan'da Instagram'dan buluşacak çocuklarla. Tam dört gün sürecek Çocuk Festivali. Kanal D'nin ekran yüzleriyle Hürriyet, Milliyet Çocuk, Posta ve Fanatik yazarları bu dört gün boyunca çocuklarla birlikte olacak.
Çok güzel bir çalışma, çok güzel hareketler bunlardan tut. E, Dilara Koçak, Hayat Tamircisi, birçok çalışma var. Detayları zaten bulabilirler. Çocukların şenliği için de Kanal D ekibi ve Demirören Medya Grubu birlikte çalışmışlar. Çok güzel bir etkinliğe imza atmışlar.
Müthiş bir şeyi de yapıyorlar değil mi? Neydi? Ee, o tiyatro şeyi ya. Çok güzel hareketleri onu yapıyor.
Evet, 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 evet.
Ne güzel. Şey yani bugün ne yapılabilir? Evlerin içinde çocuklarımızı mutlu etmenin çabasına gireceğiz. Hı hı. Ne yapılabilir Nur Tuğba?
Resim yapsınlar, Türk bayrağı çizsinler.
Mesela resim yaparlar. İşte Cumhuriyet, Mustafa Kemal Atatürk'ün portreleri değil mi?
Olabilir her şey. Aynen, aynen.
İşte bayraklar yapabilirler.
Gece saat yirmi birde İstiklal Marşı okuyacağız.
Asıl. O çok önemli.
Evet.
Onu yapalım.